Arkadaşlar iyi akşamlar. Biraz boş vaktim var. Şu an arabada oturuyorum. Size öyle bir boş muhabbetler serisi yapayım dedim. Her zaman yürürken yapıyorduk. Şimdi arabadayım. Bir, bir şey bekliyorum. Bir yarım saat falan zamanım var. Şöyle bir telefonda hangi uygulamaları kullanıyorum onları bir göstereceğim. Yani uygulamalar derken günlük hayattaki uygulamalar için değil de hani bizim şu hareket et kazan uygulamalarımız falan var ya, onlarla ilgili. Kısaca bir öyle bir kısa video yapayım dedim size. Ee, bu son zamanlarda bu hareket et kazan uygulamaları e, çok fazla oldu. Biz de biraz fazla girdik gibi görüyorum. Biraz fazla enerjimizi alıyor. Tabii yürüdüğün zaman atıyorum stepn için zaten bir saatten fazla yürüyorsun. Diğerleri o kadar zaman istemiyor. Onları da hallediyorsun. Önemli değil ama kafa yoruyor yani. Benim bir yürüyüşe çıkışım var. Bir göstersem size. Şuradan stepn'i başlatıyorum. Walken'ın adım saydığından emin oluyorum. Bazen saymıyor. Siz de ondan emin olun. Bir arkaya atın, bir kapatın, açın falan. Yukarıdan çektiğiniz zaman adım saydığından emin olun. Walken'ı açıyorum. Strava'yı açıyorum. Aslında şu an gerek yok ama o işte şeyleri sayıyor. Suunto'yu açıyorum. Bahsedeceğim biraz sonra. Ee, bir sürü hikaye başını ağrıtıyor yani insanın. Şimdi size bir göstereyim ben yine de hangilerini kullanıyorum. Stepn'i biliyorsunuz zaten. Uzun zamandır içerik üretiyoruz. Hem yürüyoruz hem kazanıyoruz, kaybediyoruz. Aktiviteler, etkinlikler oluyor. Onlardan bahsediyoruz. Bir tane ayakkabımı satılığa koymuştum. Arkadaşlar sordu yani çıkıyor musun, uygulamayı bırakıyor musun falan diye. O fazla bir ayakkabı arkadaşlar. Bakın iki tane benim e, konfort kazanma odaklı ayakkabım var. üç konfort soketli, bir tane de lux soketli. Şu da aynı şekilde konfort soketli. Bu fazla yani, bunu tutmaya gerek yok. E, bunu satıp gem almayı düşünüyorum. O yüzden ilanlara onu koymuştum. Kaç tane ayakkabımız var? Toplam on beş ayakkabımız var. on dört enerji yapıyor. Normalde on iki enerji yapar. iki tane de uncommon var. on dört enerji yapıyor. Bununla yürüyoruz. Bunları biliyorsunuz. Bir sürü video yaptık zaten. Ee, bunu geçtim. Walken'ı zaten biliyorsunuz. Bunda aslında yürüme odaklı fazla değil. Yürüme ne sağlayabiliyor? Ee, gem kazanıyorsunuz. Ee, çok önemli değil. Seviye yükseltmede işe yarıyor. Ama bir de şeye de yarıyor. Yarışmalarda adım sayınıza da bakıyor ve karşılaşma yaptığınız zaman e, orada biraz avantaj sağlayabilir. Ama çok yürümesen de bunu bu uygulamayı götürebilirsin. Mesela burada bir tane elemanım var satılık. onuncu seviye e, Genesis bir eleman. E, şurada bir tane level dört var zaten. İlk verdiğiydi bu. Bunu öyle kullanıyorum işte. Bunu satılığa koydum. Bunun da marketplace'i var. Bilmeyenler için şöyle kısaca göstereyim. Hem elemanları alıp satabiliyorsun. Aksesuarlarını alıp satabiliyorsun. Çeşitli filtrelemeler yapabiliyorsun işte burada falan. Mesela benim level on e, eleman Solana olarak Şu üç bin üç yüz elliye satıyorum. Solana olarak da dokuz nokta dört. Tabi sol düştü fiyatı. Eski sol dokuz onlar eskiden çok geliyordu bize ama solun fiyatına göre ayarlıyorsun. Bunlara da dikkat etmek lazım. Piyasa şu an çok hareketli. Sabah uyanırsın sol birlere gittiyse e, olur mu bilmiyoruz. Olabilir yani. Her şey oluyor. Senin şey dokuz dolara satılmış olur. Zarar edersin. Böyle satışta ürününüz varsa piyasayı sürekli takip etmeniz gerekiyor. Stepn'le Walken aslında yani ben hareket et kazan uygulaması istiyorum diyen adama fazla fazla yeterli. İkisi de e, diğer uygulamalara göre daha stabil, daha kolay e, ve diğerlerine harcayacağınız parayla bunda seviye yükseltme, geliştirme, al sat yapabilirsiniz. E, şimdi şu Defit var. Bu da, bu da fena gözükmüyor ama arayüzü yorucu. Bir ilave uygulama daha kullanman gerekiyor. Ee, ve biraz şartları mesela yatırım yapmanı istiyor biraz ki daha iyi kazanabilesin. Çeşitli kategoriler var. Ee, işte bronz bilmem ne falan gibi. Burada size mesela şuradan aktivitelerimi gösterebilirim. Ücretsiz olarak bunda kazanabiliyorsunuz ama az kazanıyorsunuz. Ee, çeşitli spor dallarına göre burada e, aktiviteleri seçiyorsunuz ve etkinliğinizi yapıyorsunuz. Bakın mesela benim yürüyüşlerden birer defit kazanmışım. on sentti defit herhalde bir altı yedilere doğru düştü piyasanın düşmesiyle beraber. Ee, burada tabii bir akıllı saatiniz falan olursa işler daha kolay olur. Ama akıllı saatiniz de yoksa, burada cüzdanımız nerede? Cüzdanımızda bakın beş defit birikmiş. Bakarsınız daha bu listelenmedi, bir şey olmadı. Yürüyebilir mi? Yürüyebilir. Zaten yürüyorsan bunu kullanabilirsin. Bununla ilgileniyorsanız bir kısa video yaparız nasıl yapacağınızla ilgili. Akıllı saatiniz olmadan bu oluyor. Suunto diye bir uygulamamız var. Ee, burada yürüyüş başlatıyorsunuz buradan. Uygulama ile kaydedin deyip start'a başlıyorsunuz. Mesela sadece yürüyüş değil, spor yapabilirsin, yüzme yapabilirsin, bisiklet, birçok aktiviteyi yapabilirsin. Akıllı saatin bunu ölçüyor veya bu e, Suunto yardımıyla uygulamaya aktarıyorsun. Güzel bir uygulama bu. Suunto'yu beğendim bayağı. E, buradan işte sanırım bunu yüz olunca çekebiliyorsun. Çok bir rakam olmadığı için bunu fazla araştırmadım. İsterseniz detaylı anlatırız. Bu e, Defit bu durum böyle. Benim şeylerimi falan gösteriyor burada. Neyse bunu fazla uzatmayalım. Sadece şeyleri göstereyim size. Merak ederseniz yorumlarda yazarsanız anlatayım bunu. Ayrı bir video yapalım. Ücretsiz kazandırıyor en azından, az da olsa kazandırıyor. Bu Fitmint'i yükledik. Hatırlamıyorum bunu. Üzerine fazla odaklanmadık herhalde. Veya ne bileyim bazılarının arayüzünü sevmiyorum. Çok karışık. Bazılarının ayakkabı mesela ayakkabı satıyorsa ayakkabı fiyatı çok. Mesela şu Calo Run öyle hatırlıyorum. Ayakkabı fiyatları yüksekti.
Ee, girmek istemedim yani. Bilmiyorum şu an durum nedir. Uzun zamandır girip bakmadım buna. Bir bakılabilir belki. Google Fit uygulaması var. Google Fit'te e, aslında bir şey e, kazandırmakla ilgili değil de sporlarını, aktivitelerini, her şeyini e, kaydedebiliyorsun. Onu daha önce yüklemiştim. Kendi verilerimi kaydetsin diye. Bu Fit'i bazı uygulamalarla eşleştirebiliyorsun. İşte direkt oradan çekiyor. O avantajı da var. Ona da bakabilirsiniz. Bu stepn Stats dediğimiz stepn uygulamasında hani kutular falan geliyor ya. Buradan kutunun görselini yüklüyorsun. Atıyorum bir kutu açtın. üç tane level bir gem çıktı. iki tane level iki gem çıktı falan. Görselini yüklüyorsun. Direkt sana dolar bazındaki maliyetini söylüyor. İşte bu kutudan şu kadar kazandın diyor. Direkt hesap yapması kolay oluyor. Ayakkabı ekliyorsun. İşte puanlarını, soketlerini ekliyorsun. Ne kadar G S T kazandıracağını, hangi seviye kutu düşüreceğini falan söylüyor. Burada yine e, benim internette herhalde bir sorun var. Çekmeyen bir yere geldim. Nasıl bir yerse burası. E, şeyler var. Grafiklerde yani fiyat analizlerini görebiliyorsun. Hangi level gem nereye çıkmış? Comfort e, gem kaça gitmiş? Common ayakkabı veya uncommon ayakkabı fiyatı nedir? Hatta alarm da kurabiliyorsun. İşte şu fiyata düşerse uyar gibi. Bir alarm kurmuştum ama çalışmadı. Ben de üzerinde fazla durmadım bunun. İsterseniz bir bakabilirsiniz. stepn Stats diye. stepn Sidekick. Bu da yine işte ayakkabının e, şeylerini ayarlayabiliyorsun. Değerlerini, meğerlerini, hangi seviye kutu düşer, kaç G S T düşer. Bakın burada bayağı kullanışlı bir uygulama bu. İşte gemlerinizi takarsınız. Mesela ben ayakkabıma yapmışım herhalde en son. altı düşer demiş. O zaman tabii kaç enerji hesaplamışım. Enerjimiz yazıyor mu burada bir yerde, yazması lazım. on sekiz enerji yapmışım. Çünkü o zaman on dört vardı. dört de bindirmeyle on sekiz yapıyordum. Kaç enerjiyle yürüyeceğinizi, ne kadar G S T düşüreceğinizi, şey hangi kutuyu düşüreceğinizi, G S T kazanacağınızı hesaplıyordu. G M T için e, tam iyi bir rakam vermiyordu. Siz yine bir bakın ama bu sizi yanıltmasın. E, uzun zamandır bunu da kullanmadım. Buna bir bakılabilir. Bunun ayrı bir kısa videosunu yapabiliriz tanıtmak için. Sidekick'ti bu. stepn Sidekick uygulaması. Calo'dan bahsettik. Girmedik ona hiç. Ayakkabılar pahalı diye hatırlıyorum. Defit'ten bahsettik. Ee, anlatalım onu, ayrı bir kısa video yapalım. Fit genel bir şey. İndirmenizde fayda var. Adımınızdan her şeyinizi sayıyor. Bir de akıllı saatiniz varsa çok iyi olur. Step Stats'ı anlattık. Step Up, e, buna girmedik. Bunu bir süre takip etmiştim. Sonra uzun zamandır takip etmiyorum. Yani dediğim gibi çok fazla olmaya başladı bu ayakkabılar. O yüzden bakılabilir, bilmiyorum. Bir bakarız, olmazsa geçelim. Şu an aktif kullanmıyoruz. Walken'ı zaten anlattık. Walken'da elemanlarınız oluyor. Zaten uygulamayı yeni başlayana da, sıfırdan başlayana da bir eleman veriyor. O yönü güzel bak mesela, illa bir şey almak zorunda değilsin. Oyalanabiliyorsun. Bazıları ayakkabı almadan hiçbir şey yaptırtmıyor sana falan. İyi değil.
Ee, onun ayrı detaylı videoları var. Şu an sadece size gösteriyorum yani neler kullandığımı. Şu virtual programını bir arkadaşımız tavsiye etti. Bu akıllı bileklik veya saat kesinlikle istiyor. Ee, o yönü hoşuma gitmedi. Ben bir akıllı bileklik siparişi verdim ama zaten almayı düşünüyordum. Bir denenebilir. E, güncelleme gelmiş falan. E, çeşitli turnuvalar var. Çeşitli aktiviteler var. İlla ki yürüyüş değil. Çeşitli sporlar yapıyorsun. Oradan da bir şeyler kazanabiliyorsun. Bakarız. Onda belki bir videosunu yaparız. Bu Strava direkt bir yürü kazan uygulaması değil de spor hareketlerini falan kaydediyor. Ve bazı uygulamalar e, bundan faydalanarak e, mesela şu Virtual'a bunu bağlayabiliyorsun. Ve ne kadar hareket ettin, ne yaptın oraya yansıtıyorsun falan. Biraz karışık. Yine şu uygulamayı da bir arkadaşımız tavsiye etmişti. Bunun neyini beğenmedik bilmiyorum. Yani artık çok hızlı olmasını istiyorum bir şeyin. Oraya gir, oradan çık, oradan onu bağla, cüzdanı bağla falan tipi şeylerle başım kaldırmıyor artık. Yaşlandık herhalde. Şu Ape Move yine bir hareket et kazan uygulaması. Burada çok ucuz ayakkabılar var. Ayakkabıyı çok ucuz satıyor sana ama e, arayüzü çok kötü. Cüzdanı bağlaman gerekiyor. Ve sonrasında da sattığı ayakkabıyı belirli bir seviyeye yükseltmen gerekiyor. Yine senden bir yirmi dolar civarı en az alıyor. Sonra da azar azar kazandırıyor. Bundan iki tane ayakkabı aldım ama işte seviye yükselt diyor, bir şeyler diyor. Öyle beklemede duruyor. Bunları ayrı ayrı video yapılabilir. Bakarız. Sizin ilgilendiğiniz varsa yorumlarda yazarsanız abi şu nasıldı, bu nasıldı veya ben girdim, şöyle kazandım, böyle kazandım gibi yorumlarda birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Suunto'yu beğendim. Bunu Defitle bağlıyoruz. Akıllı saat istemeden kazandırıyor. Günlük bir defit kazandırıyor. Yarım saatlik aktiviteyle. Yürüyüş, mürüyüş modunu seçiyorsun. Şuradan başlat diyorsun. Uygulama ile kaydet diyorsun. Aktivite tipinde bir sürü aktivite var. Onlardan kısa kısa aktivitelerle kazanabiliyorsun. Bakın ben yürüyüşlerimi hep kazandırmışım. Zaten stepn için yürürken bunu da arka planda başlatıyorum. Suunto'dan bahsettik. Stepn'i zaten biliyorsunuz. Amazy'ye girecektik. Bir küçük miktar bir en ucuz ayakkabı alacak şey kadar ayırmıştım. Onun bir kısa videosunu yapmıştım. sıfır on bir B N B ayırmıştım oraya. sıfır on üçlere düştü. on ikilere düştü, çıktı. on ikilere düşüp düşüp çıktı. Ben de o arada Stepn'de ihtiyacım vardı. Sattım onu. Şey, çektim o parayı ve girmemiş olduk. Ayakkabı fiyatları biraz düştü diye biliyorum. Şeyleri de biraz düştü herhalde. A M T'nin değeri de düştü. Çok takip etmedim bunu. Kullanan arkadaşlarımız var. İşte buradan ayakkabıyı alıyorsun. Aynı mantık. Hepsinde aynı mantık. Neyse bunu da geçelim.
Ee, Amaze'den bahsettik. Etsy bu kategorilerin dışında biraz. Ee, bir şey internetten ev, el, evde imal ettiğin ürünleri satabiliyorsun. Bunun detaylı bir videosu var kanalımızda. Ee, en baştaki videolarımızdan birisi olacak. En aşağıya inin. O güzel bir video. Evde üretip internetten <clears throat> yurt dışına satabiliyorsun. Ee, bunlarla ilgili mesela bir tane order'ım varmış. Hatta adam siparişi verdi. Dijital bir siparişti bu. Yani nasıl söyleyeyim, bir ürün kargolamayacağız yani. İnternetten gönderecektim adamın şeyini. Fotoğrafla ilgili bir şeydi. Adam bana bir fotoğraf göndermesi lazım. Fotoğraf göndermiyor. Yani yanlışlıkla aldı veya ne yaptığının farkında değil. Tabii küçük üç beş euroluk bir şeydi bu ama ha, kazanç üç euro diyor zaten. üç dolar pardon. Böyle böyle gelebiliyor yani. Bununla bu tip videolar yapacağım artık. Bu şeyi birazcık bırakmak istiyorum. Çünkü çok zamanımızı harcıyor bu. Hareket et kazan uygulama bir tane iki tane yeter bu. O da stepn'e walken olabilir. Veya çok iyi atılım yapan, kullanım arayüzü çok kolay olan, e, kullanışlı bir video olursa, iyi kazandıran bir şey uygulama olursa onun üzerine odaklanabiliriz. Ama elli tane de indirsem buna sistem aynı. Gir, bir miktar para harca, onu yavaş yavaş kazan. Zaten adam ne yapıyor? Senin yatırdığın parayı staking'e yatırıyor, faize yatırıyor, bir şeyler yapıyor, sana azar azar veriyor. Ama işler kötü giderse içeride kalıyorsun, terste kalıyorsun. Çok fazla dallan, budaklanmaya gerek yok. Ben artık biraz daha fazla şey içerikler yapmak istiyorum. Mesela YouTube'dan para kazanma. Bu kafamda var. Bunun üzerine odaklanmak istiyorum. Biliyorum ki çevremde de birçok insan var. Bu konularda e, içerik üretip video kazanabilecek çok komik olan var. Belirli bir el yeteneği olan var. İçerik e, konuştuğu zaman kendini dinleten var. Ne bileyim, bir sürü anlatacağım kategoriler var. Mesela adam galeride çalışıyor. Arabalar var elinin altında bir sürü. Kısa kısa videolarla, araba tanıtım videolarıyla falan. Neyse, ona ayrı bir bahsedeceğim. Hangi konular olabilir, hangi detaylar olabilir. Bir tane ayrı oynatma listesi yaparız. YouTube'dan para kazanma diye onu yaparız. TikTok'tan para kazanma diye onu yaparız. Ticaret deyip onu yaparız. E-ticaret deyip onu yaparız. Alışveriş, al-sat yöntemleri, farklı farklı bir sürü e, şeylerden bahsedeceğim. Mesela e, bir freelancer olmak, bir e, girişimci olmak, bir hizmet sunmak. E, bazı siteler var. Atıyorum sen ne yapabiliyorsun? Video editleyebilirim çok iyi. Veya üç D animasyon yapıyorum. Sesim çok güzel, yazım çok güzel. Hepsi için bir hizmet satabilirsin. Bu tip şeylere biraz odaklanacağız. Artık şu e, hareket et kazan uygulamaslarından sıyrılacağız. Tabii onları da yine yaparız ama çünkü e, çok fazla kafa yorabiliyor bu. Bir de içeride kalıyorsun, zarar ediyorsun bazen. Bize en önemlisi bu tip işlerde sabit getiri sağlayan bir Uygulama olabilir, yetenek olabilir, kazanç olabilir, iş olabilir. Azar azar gelmesi lazım. Bu tip işlerde gelmesi garanti değil. Bazen gelmez, ters gelir. İşte bir şey kazanıyorsundur, onun grafiği aşağı gider falan. Ama az da olsa yeteneğimiz varsa bir alım satım yapılabilir, bir iş üretilebilir. Tabii benim hep bahsettiğim genelde internet üzerinden, evden, bilgisayardan yapılabilecek şeyler. Tabii daha farklı kazanç yöntemleri de var. Ee, onlardan da fırsatlar geldikçe bahsederiz. Bir şey alırken daha ucuza nasıl alabiliriz veya ucuz ürünü nasıl bulabiliriz? Buna benzer birçok şey yapacağız. Ee, şu şeyleri bir düzene koyalım. Şu gereksizlerden kurtulalım. bir, iki, üç neyse. Ben de hem şöyle bir göreyim dedim. Bu dosyalamışım bunu. Bazılarını hiç açmamışım uzun zamandır. Bunlardan kurtulacağız. Olayı sadeleştireceğiz. Ve daha farklı konularla beraber gideceğiz. Başka ne yapıyorum? Mesela telefonu elime aldığım zaman e, Face'le Messenger'ı aslında kullanmıyorum. Ama bir ürün alıp satma durumu var da. Bir araba almayı düşünüyorum. İlanlara falan baktım. Onun için yükledim. Bu zaman kaybı olarak gözüküyor, görüyorum. Telegram kullandığım pek söylenemez. Ee, yine bir bazen böyle bir lazım oluyor. Hani şeyler var ya, bazen Twitter'da videolarını yapmıştım. Şey çekilişlere falan katılıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. O zaman Telegram'dan e, işte şuna katıl, buna katıl diyor. Katılıyorum, bir süre sonra çıkıyorum falan zaten. O şekilde kullanıyorum. Twitter'ı biraz kullandığım söylenebilir. Çünkü e, hızlı ve güzel bir şekilde haberleşebiliyorsun. Direkt e, çok hızlı haberler geliyor. Bazı etkinlikler var. Şu benim kanalım, zaten söylemiştim size. Çok burada bunun üzerine çok düştüğüm söylenemez ama takipçi sayımız da fazla yok. Ufak tefek burada paylaşımlar yapıyorum. Bazen güzel çekilişler oluyor. Etkinlikler oluyor. Mesela bu Walken'ın çizim etkinliği vardı. Ona katıldık. Bir şey çıkmadı ama daha çok kendileri çizim olarak istemişler. Biz dijital bir şeyler yapmıştık. Bu tip fırsatları varsa sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kendim yapacağım haberler, haberleri okuyorum. Veya uygulamayla ilgili direkt mesela Walken'la ilgili takip ettiğim, Stepn'le ilgili takip ettiğim insanlar var. Daha çok tabii kripto üzerine bunlar. Buradan da takip edebilirsiniz. TikTok da var. Ee, TikTok e, hesabında da yine böyle bazı YouTube'da uzun olan videoların kısa hali veya YouTube'a yükleyecek kadar önemli değilse, daha kısa küçük videoysa hemen oradan paylaşabiliyorum. TikTok'u kullanıyoruz. Başka şu TradingView olmazsa olmaz zaten. Piyasaya sürekli bakman gerekiyor. Yani parayı kazanmak değil, yönetmek de önemli. Atıyorum G, e, sol G M T kazanıyorsun da G M T'yi kazandığını ne yapacaksın? Sol mu alacaksın? Satacak mısın? Dolara mı çıkacaksın? Bunlar da önemli.
Kripto işi yapıyorsan bu grafiklere kesin bakmanız lazım. Bu TradingView uygulamasını tavsiye ederim. Alarm kurabiliyorsun. Üzerinde güzel çizimler yapabiliyorsun. Birçok gösterge üzerine ekleyebiliyorsun. F X'ler, o şeyler ne deniyordu onu hatırlayamadım. İşte üstünde gösteriyor ya. İşte al satlar var, R S I'lar bilmem neler falan. Bir sürü analiz yapabilirsin. Piyasa bugünlerde kötü gidiyor. Bitcoin'i on ikiye, ona belki, belki altıya, dörde çekmek için elinden gelenin her şeyi yapıyorlar. Piyasa normalde normal şartlarda yükselmesi gerekiyor. Verilere bakıyorsun, duruma bakıyorsun, olaylara bakıyorsun. Her şey yükseliyor. Bitcoin de yükselmesi gerekir diyorsun. Bakıyorsun Bitcoin'i aşağı doğru indirmeye çalışıyorlar. Neyse. Bizim için sol fiyatı önemli. G S T önemli. Bakın. Ethereum yani kısmen bakılabilir. Walken önemli. Kullanıyoruz çünkü. G M T önemli. Bir sürü bir şey eklenebilir buraya tabii. Siz artık kendi portföyünüze göre, yatırımınıza göre, duruma göre bakarsınız. Grafikleri inceleyebilirsiniz. Tabii borsa içinde bu borsa da var bunda. Altın da ekle, döviz de ekle, her şeyi ekle. Bu uygulamayı kesin indirin arkadaşlar. TradingView uygulaması. Etsy bahsetmiştik. Yani genel olarak bunlar var. Burada bir sadeleştirmeye gideceğiz. Burada bir iki tane program kalacak. Ama sizin merak ettiklerinizi ben kendim kullanmasam da içerik olarak yapabilirim, araştırırım. Sizin için video yaparım ama tavsiyem şudur. beş yüz tane uygulamaya gerek yok yani. Burada nelerimiz var? Borsalarımız var. Ivır zıvır, Binance'lar, Bybit'ler, F T X vardı. İşte hacklendi, cartçut dediler, silin dediler. Onu sildik. Zaten bir yatırımımız yoktu. Başka, başka da bir şey yok. P U B G'miz var. Arkadaşlarla akşamları bazen oyun oynuyoruz. Stres atmak için. YouTube stüdyomuz var. Burada işte yorumlarınız falan geldiği zaman burada yanıtlamaya çalışıyorum. Videoların analiz, analitikleri var. İşte ne kadar kim, hangi video ne kadar izlenmiş falan. Bunları gösterebilirim size. Böyle yani. Burada da başka bir şey yok. Böyle kısa bir video dedik ama yine de yirmi dakika olmuş. Uygulamaları gösterdim. Hareket et kazan uygulamaları var çoğunlukla ama artık birazcık bunları kenara bırakacağız ve başka başka videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. İyi akşamlar.